Beni çok seviyor sanıyordum. Bazen bir insan size sarılırken bile sizi yavaş yavaş boğuyor olabilir. Güldüğü yüz, söylediği söz samimi görünebilir. Ama sizde tuhaf bir yorgunluk, kırgınlık, küçülmüşlük hissi vardır. Carl Jung, insanların içindeki karanlık en çok sevgi maskesi takar. Bu videoda yakın birinin sizden gizlice nefret ettiğini gösteren 9 işareti anlatacağım. Hem de Jung'un gölge, persona, projeksiyon gibi derin psikolojik kavramlarıyla. Aşırı kibarlık, yapay gülümsemeler, her şeye evet diyen bir yakınınız varsa dikkat! Carl Jung'a göre insanlar gerçek duygularını bastırdığında bu bastırılan duygular gölgeye dönüşür ve beden diline, sese, yüz ifadesine sızar. Örneğin size hep nazik ama mekanik şekilde davranan biri aslında içten içe öfke, kıskançlık veya nefret taşıyor olabilir. Ben şaka yapıyorum ya. Birinin sizi sürekli şaka adı altında küçük düşürmesi, işte bu Jung'un projeksiyon dediği şeydir. Kendi bastırdığı öfkeyi sizin üzerinizde patlatır. Örneğin kalabalıkta sizi tiye alan ama sonra abartma ya, takılma bu kadar diyen biri. Bu bir espri değil, gölgede kalan nefretin giydiği palyaço kostümüdür. Saçınızı değiştirirsiniz, bir hafta sonra onunki de aynıdır. İlginizi bir hobiye verirsiniz, o da başlar ama hiç senin önerin güzeldi demez. Jung'a göre kimliğini inşa edememiş benlikler başkasının kimliğini kopyalar. Ama bu hayranlık değildir. Bu bir tür özdeşleşmiş nefrettir. Sizi hem olmak ister, hem de içten içe yok etmek. Carl Jung şöyle der. Başkalarının başarıları bastırılmış değersizlik duygularını açığa çıkarır. Örneğin, yeni iş bulmuşsunuzdur, o sadece hı, iyi der ya da hiçbir şey demez. Bu sessizlik aslında yüksek sesle söylenmiş bir saldırıdır. Senin sevincin bana dokunuyor. Bak ben sana kızmıyorum ama bu kıyafeti neden giydin? Ben olsam o kararı vermezdim. Ama sen bilirsin. Jung'a göre gölge çoğu zaman kendini yardım maskesiyle gösterir. Gerçekten sizi düşünen biri sizi eleştirirken acıtmaz. Ama içten içe size karşı olumsuz duygular besleyen biri yardım adı altında sizi incitir.
Size kötü bir şey olmuştur. Anlatırsınız. Ama o konu değiştirir. Sevinçli bir haber verirsiniz, geçiştirir. Jung'un persona kavramı. Toplumda olumlu görünmeye çalışan biri, içindeki gerçek duygularla çeliştiğinde bu empati eksikliğiyle ortaya çıkar. O kişi sizi bir birey olarak görmez. Siz sadece onun duygusal aynasında varsanız varsınızdır. Size özelken çok yakın ama arkadaşlarınızla birlikteyken sizi küçümseyen biri. Örneğin, "Aa, sen mi o projeyi hazırladın ya? Şaşırdım vallahi." Jung'a göre bu gölgenin dışarı sızmasıdır. Toplum önünde sizi değersizleştirerek kendi yerini parlatmak isteyen bir ego, sizi altına alarak kendini üstte hissetmeye çalışır. Birlikte harika bir tatil geçirmişsinizdir. Yıllar sonra hatırlatınca şöyle der: "Yok ya, o tatil bence berbattı." Bu bir unutkanlık değil. Jung'a göre kıskançlık ve bastırılmış nefret, olumlu anıların değersizleştirilmesiyle sizi önemsiz hale getirmeye çalışır. Sizi övemez ama geçmişi lekeleyerek sizi küçültebilir. Sizi dost gibi gösterip arkanızdan sizi problemli ya da fazla duygusal biri olarak tanıtan kişi. Jung buna gölgenin kontrolsüz projeksiyonu der. Kendi karanlığını sizin üzerinize yansıtarak kendini temiz hissetmek ister. Ve bu kişiler genellikle en çok seni kardeşim gibi seviyorum diyenlerdir. Belki bu videodaki her madde seni bir başkasına götürmedi. Ama bir tanesi bile zihninde bir yüzü, bir sesi, bir duyguyu kıpırdattıysa artık bazı şeyleri görmezden gelmen mümkün değil. Çünkü Jung'un dediği gibi bilinçli hale gelmeyen her şey hayatında kader olarak belirir. Eğer sana sürekli gülümsediği halde içten içe seni küçülten, seninle yarıştığını hissettirmeyen ama hep senden önde görünmek isteyen, sevincine sessiz kalan, acına kayıtsız kalan, kalabalıkta seni yalnız hissettiren, iyiliğini ister gibi görünüp sürekli seni budayan ve seni sadece kendi ihtiyacı olduğunda hatırlayan biri varsa, bil ki bu bir bağ değil. Bu bir duygusal çözülme, bir içsel kurbanlık ilişkisi olabilir. Carl Jung'un gölge dediği şey sadece karanlık bir duygu değildir. Gölge, bir başkasının içinde bize doğru akan ama kendisinin inkar ettiği nefrettir, kıskançlıktır, ezici enerjidir. Ve en tehlikelisi bu gölge sevgi gibi davranır. Bizi kardeşim diye çağırır.
Ben senin iyiliğini istiyorum der ama içten içe seni küçültmek, kontrol etmek, tüketmek ister. Çünkü bazı insanlar seni gerçekten sevmez. Sadece senin onlar için ne işe yaradığını sever. Ve seni sevgi adı altında kullanırken sana bir kimlik, bir özgüven, bir varoluş alanı bırakmazlar. Bütün enerjini emerler ama asla teşekkür etmezler. İşte burada kritik soru gelir. Buna daha ne kadar izin vereceksin? Senin ışığını gölgeleyen bu yapay bağlara tutunmak zorunda değilsin. Senin kendi değerini, kendi ışığını, kendi bütünlüğünü korumaya hakkın var. Kendini korumak, sevgiye ihanet değil, kendine sadakattir. Gölgeyle yüzleşmeden aydınlanma gelmez. Bu videoda anlattığım her madde sadece başkalarını anlaman için değildi. Aynı zamanda kendini de fark etmen içindi. Çünkü bazen de sen fark etmeden bir başkasına gölge olmuş olabilirsin. Ve bu da insani. Jung'a göre insan karanlığıyla yüzleştiği anda tam olur. İyileşme sadece başkasını tanımakla değil, kendindeki gölgeleri de görmekle başlar. Eğer bu videoda bir parça bile seni kendine yaklaştırdıysa, kendini biraz daha açık, biraz daha farkında hissediyorsan, artık eski sen olmayacaksın. Çünkü gördüğümüz şey bir daha görmezden gelinemez. Ve sen artık gölgeye gözlerini açtın. Şimdi sıra sende. Sana zarar veren bağları kesmeye, seni yücelten insanlarla büyümeye ve kendine sadık kalmaya hazır mısın? Gerçek sevgi seni tüketmez. Gerçek bağ seni küçültmez. Gölgeyle yüzleşen kendi ışığını bulur. Eğer bu videoda kendine dair bir şey bulduysan, unutma. Bu sadece başlangıç. Carl Jung'un ışığında insan ruhunun derinliklerine birlikte inmeye devam edeceğiz. Abone ol, çünkü karanlıkla yüzleşen yolculuklar yalnız yapılmaz.